Selamlar sevgili basketbol severler. Yeni bir Ayaküstü N B A'nin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün konumuz JİMMY BUTLER, Boston Celtics'e karşı. Yani Boston Celtics Miami değil, JİMMY BUTLER Boston Celtics'e karşı. İlk maçlar oynandı. İlk maçlarda yani tamamen JİMMY BUTLER izledik. T D Garden'dan takımı çıkardı. Jayson Tatum'un da elinin bir yerlerine girmesiyle birlikte. Yani Jayson Tatum ya gerçekten çok büyük bir oyuncu ama aynı Philadelphia serisindeki gibi adam, e, iki maç ya, tamamen tırnak içinde takımı sattı yani o son dakika maçı almasına rağmen Philly'de. E, yedinci maç çıktı, elli bir attı. Bu maçta da mesela işte biraz da artık genç de diyebilir miyiz onu da bilmiyorum. Siz de düşüncelerinizi yazarsınız Boston, e, kadrosu için. Sürekli buralardalar son iki üç yıldır ama bu acemilikleri mi diyeyim, tedirginlikleri mi diyeyim, son anlarda elden top veriyorlar. Tamam, Miami topa hücum eden, e, topa baskı yapan bir takım ama hani bu kadar da nasıl diyeyim topa ya topa bu kadar elden vermeleri bence çok anlamsız yani bir yandan da. E, diğer yandan da JİMMY BUTLER Show devam ediyor. Tam da yani siz de medyada görmüşsünüzdür. Michael Jordan'ın ki bence yüz, gerçeklik olasılığı yüzde iki falan. Gerçeklik olasılığının, e, yüzde iki olduğu bir yerde de Michael Jordan'ın oğlu olma ihtimali. Belki de onun da videosunu yaparım, istiyorsanız yorumlara yazın. Michael Jordan'ın oğlu mu? İşte Michael Jordan o sezon tam o zamanlarda işte hastaneye gitmişti Chicago takımıyla falan falan, işte bir çocuğu olduğu iddia ediliyordu. Böyle bir iddia var. Bunu da dediğim gibi başka videoda konuşuruz. Ya gerçekten inanılmaz oynuyor. Yani şey gibi, ya güncel Michael Jordan gibi şu an JİMMY BUTLER otuz beş sayı, beş rebound, yedi asist. Ya gerçekten inanılmaz. O son şut, e, soktuğu üçün, üçlük. Ya gerçekten top onu istedi ama yani Jimmy Butler'ın da öyle bir şutör, üçlük, özellikle üçlük volümü olarak öyle bir şutör olmadığını biliyoruz. Gerçekten inanılmazdı. Yani ilk maçın sonunda aslında şunları da yenebiliriz. Videoyu da çok uzatmadan, çünkü bir ayaküstü video. Ee, yani Boston Celtics T D Garden'da ilk maçı verdi. Ben ikinci maçı, özellikle ilk maçı da almasıyla birlikte Miami'nin biraz daha düşük volümde oynayacağını ve, e, ikinci maçın Boston Celtics'i alıp bir bire getireceğini düşünüyorum serinin, ama diğer maçları tahmin etmek gerçekten çok zor. Yani ben de Lakers Nuggets serisindense bu serideki favoriliğin daha yüksek olduğunu düşünüyordum. Yani Boston Celtics'in, e, Nuggets seriyi geçer muhabbetlerindense Boston Celtics'in Miami'ye karşı seriyi geçmesinin daha ç-, yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum. Daha rahat şekilde geçmesinin. Ama şu galibiyet, T D Garden'da şu galibiyet gerçekten JİMMY BUTLER, e, yani her karşısına çıktığında gömlekle önümüzü iliklemek lazım. Gerçekten inanılmaz. Yani ben takım elbiseyle izleyeceğim bir sonraki Miami Heat maçını. <laughs> Ee, siz de serinin gidişatı ile ilgili özellikle seri tahminlerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz. Ee, Jimmy Butler'ın o Michael Jordan videosunun, Michael Jordan'ın oğlu mu videosunun gelmesini istiyorsanız da bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Zaten kanala abone olursanız ayaküstü N B A'nin bugünkü de sonuna geldik. Şurada iki dakika durayım. Yine de ayağımın üstündeyim. Kendinize çok iyi bakın. Basketbolu günlerle kalın.